Ben biraz kastım ne var diye baktım. 3 level geçtim. Öyle. Cat Bee. Cat Bee var. Biz niye küçük biz bir küçük olsun. Şey aldım. Bunu aldım. Şimdi bu Cat Bee, bu da şey. Cat Bee'den bir tane bundan alayım. Oo. Bibiş player. Tamam. Cat Bee küçük gibi Brown saldırmaya geçiyorlar. Kazandılar. Biz kazandık arkadaşlar. Biz neyiz? Pepe Play. Pepe Playtime. İki chapter 3 yazmışlar. Chapter 3'te gelecek karakterler de vardır. Olabilir. Baş karakterler de varmış la. Bizim mesela Freddy falan da varmış arkadaşlar. Öyleymiş oyun. Oyun öyleymiş arkadaşlar. Bura. Cat Bee. Bebişek gibi gibi. Aga biz bunları yeneriz ya. Böyle birisi başkan, diğerlerinde de onun askerleri. Öyle yapmamı istiyorsanız mesela böyle Allah. Öyle yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın, video like atın ve 13 abonemiz kaldı. Lütfen arkadaşlar abone olun. 13 abonemiz kaldı. 13 arkadaşlar çok kısa. Çok kısa bir abone sayısı arkadaşlar. Yüzüm kolay. Anne bir tane alabilirim. Arkasında çok önce duracağım. Tanıdık keşke şeyden alsaydım. Bunzadan almayı düşünmedim. Banza bani. Biz yine de kazanırız aga. Aga biz yine de kazanırız. 3 tane şey var arkadaşlar. Cat Bee var, bir tane de işte player var. Küçük player var, biz onları yeniriz. Biz neyiz? Adamız.
Arkadaşlar abone olmayı şu an buldum. Oyunu buldum, bulmam 2 saat işte arkadaşlar. Hı. Acaba buradaki diğer karakter ne? Kaldım ben böyle. Şimdi para boşa gidiyor. Heh. Anca bir tane de onu şuraya koyak. Güzel. Şu iki tane hayvan yapıp drone yapacağım. Sonra bir tane daha yapıp bir şey yapacağım. Sonra bir şey geliyor. Neyse. Tekrar. Bakayım arkadaşlar ne geliyormuş. Şu an bakıyorum. Bakamıyorum. Bakamıyorum çünkü oyunda değilim. Oyundayım. Fatih'ine gireyim, öyle bakabilirim. Gel hadi bakayım. Hadi bakayım. <laughs> Hadi bakayım. Hadi bakayım. 8K var arkadaşlar. Rhyme Sagi ortadan dur. İki hagi bagi çıkmış yola. Bir hagi bagi kalmış. İki hagi bagi. Bir hagi bagi içiyle geliyorsun. Sen niye geliyorsun onun buraya? Of, 5 kişiyiz. 2 kişi getirdim abi. Oo, tam benim yapacağım şey. Bir tane daha dur, bir tane daha bunu da bondan alayım. Ne çıkacak? Pam. Papi, Bolita. Bunu şuraya koyayım. Şu an kraliyet. Şu an en iyi arkadaş takımı vardı. Bu artık bizim takım. Kazandık. 13K mı oldu? 8K vardı, 13K mı oldu? Koşuyorum. Aa, bir şey değil. Bunun oyundaki şey var ya, renkler. Bak arkası o, arka ora. Ne? Ben kaç. Gizli gizli keşke gitseydim ya. Aa, ben direkt buraya geldim. Ya çok kolay oldu.
Aa bak buraya da koyayım. Senin önüne koyayım. Bunu buraya koyayım. Herkese bir boşluk. Bunu buraya, bunu buraya. Bunun arkasına. Önce param o kadar ki kardeş. Ben o bir payını kıt diye kapatacağım. O kadar ne? Baby Long Legs. Baby Long Legs'in öyle saçı var. Baby Long Legs'in şey karışımı player'in küçük. Yani bence bu Baby Long Legs'in player'in karışımı ya. Player'in elleri ama Baby Long Legs. Çok mantıklı. Anca param bunu etti vallahi. Oo, karton ket. Bu ne? Karton ket mi? Rengi diye Freddy gelecek. Bu ne? O kilibli galiba. O ne? Üçüncü karakter bu. 3 kafalı bir şeye bence. Bu. Sonra bu da Poppy. Sihirbaz gibi bir şey. Bu ne? Catbir'in büyük hali galiba. Bu da Mommy Long Legs. Bu da Mommy Long Legs. Bu da Turtle, çok belli. Bu da Daddy Long Legs. Bu da Turtle ama ikili. O yüzden o Huggy Wuggy galiba. O bu da Huggy Wuggy. Silahı bu da Huggy Wuggy. Bu da Huggy Wuggy lan. Bunların yarısı Huggy Wuggy. Adamlar yaparken düşünmemiş. Arkadaşlar adamlar yaparken düşünmemiş. Ha evrim geçiren player'ı bir arada Poppy vardı, ikisinde beni savaşı lan. En güvendiğim adamım ölmüş. Cat Bey en güvendiğim adam. Allah şaka şaka. Karton Cat en güvendiğim adam ölmüş. Ne? Por. Por. Dur.
Anne. Bir tanecik yalnızım ben. Siz kimsiniz oğlum? Burada babalar var, babalar. 3 hagi hagi. 3 ne? Abi uyuma abi abi. Ay öldüm ya. Son karakterimiz bu üç karakterden biri olacak galiba. Dur şu ışığı açayım. Neymiş şu ışık ya? Allah. Hı. Oo. Geçeyim abi bir yolu. 8K. Oha 20K ne lan? Abart. Bu son maçımız. Haberiniz olsun. Ya şu bölüm için like atmayı, kanalıma abone olmayı ve 15 like gelirse diğer bölüme geçeceğim. Oha. Ne geliyorsun ya? Böyle vururlar. Tam bekleyin. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın işte. Hoşça kalın ha. Şunu alayım hadi. Hadi hoşça kalın.